Adıyaman Belediyesi tarafından Adıyaman Şiir Akşamları programı düzenlendi.
Gecenin karanlığında gel, ister sabahın ilk ışıkları yere düşünce. Mesela bir sonbahar akşamı, dalından düşen yaprak,
Program dolayısıyla Adıyamanlı şiirseverlerle bir araya gelen Adıyamanlı şairler şiirlerini seslendirdi.
Şimdi ziyan oldu onca sevmekte, hissetmekte. Ya ellerim? Ne yazık ki kıpırdamıyor artık ellerim. Oysa bu ellerle yemekler yapacaktım en sevgili sevdiklerime.
Adıyaman Üniversitesi Rektörlük Konferans Salonu'nda gerçekleşen şiir dinletisi programına yoğun ilgi gösteren vatandaşlar programda şiir okuyan Fahrettin Çelik, Nazan Taştan Yapıcı, Murat Kayıcı, Fahri Berk ve Yakup Tosun'un fon müziği eşliğinde seslendirdiği şiirleri dinledi.
gavur serçeler uçmaya çalışırken, göçmen kuşlarla birlikte gel. Fışkırırken güller tomurcuktan, dağların suyu buluşurken Fırat'la, ilkbaharda sabah uykusuyla gel.
Daha neler neler bıraktım donmuş bedenimden geriye bilemezsiniz. Ya sesim? Sesimi duydunuz mu? Betondan duyuluyor mu insanın sesi? Bence duymadınız. Şayet duysaydınız kıyamazdınız gözlerime. Nasıl hüzünle bakardım size.
Ve ben öldüğümde sakın ha, sakın ha beni şu kara toprağa gömme. Atma yüzüme o kapkara toprağı. Canım karıcığım, canım sevgili, sen beni yak. Sakın ha, beni şu kara toprağa gömme. Böcekler, yılanlar, çıyanlar gelip yemesin ellerimi, yemesin gözlerimi. Canım karıcığım, sen beni yak ve küllerimi cam bir kavanoza koy.
Esaret kederini işlediler. Seni sevmeme beş dakika kalmıştı. Kolların başına, yolların başına hasret kalmıştı. Seni sevme vaktimin üzerine üzerine yürüdüler.
Son kuşlarımdı bunlar, dedim telef olmasın.